Herkese selamlar. Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftada bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Kızılcık Şerbeti dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye başladı. Apo karakterinin yerini değiştirdiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir oyuncu canlandıracak. Gelen duyumlar arasında tabii ki de bu haftadan itibaren yeni oyuncumuz diziye dahil olacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de zaten buradan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Alev bebeğini aldırmayı kabul edecek mi? Biliyorsunuz Pembe hiçbir şekilde bu bebeğin dünyaya gelmesini istemeyecek ve bunun için de birçok yolu deneyeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde Pembe'nin ne kadar çirkinleşeceğini göreceğiz. Sizler Alev bebeği aldırmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Peki Fatih ve Görkem evliliğini konuşanlar için de biliyorsunuz Fatih tabii ki de bütün bu olumsuzluklara rağmen sanki o evin içinde yaşamıyormuş gibi bu evliliği gerçekleştirecek ve hiçbir şekilde Görkem'den ayrılacağını düşünmüyorum. Ama önümüzdeki bölümlerde Görkem'in yaptıkları adeta Pembe'ye ve Fatih'i şok edecek diyebiliriz. Detaylar geldikçe dediğim gibi dizimiz hakkında ben de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.